Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara Vardar. Bugün sizlerle birlikte bir soru cevap videosu yapacağız. O sırada da çizim yapacağım ben. Sizden Instagram'da böyle speed art şeklinde bir çizim yapıp da arkasında hani böyle sohbetli muhabbetli bir şey yapalım mı diye sormuştum. Siz de dediniz ki evet yapalım. Sorularınızı aldım sizden. Şimdi onları cevaplayacağım sizin için. O sırada da çizim yapacağım. Gecenin bu saatlerinde birazcık sarhoş gibi oluyorum. <laughs> Neden ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Uyku sarhoşluğu herhalde. Neyse bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi sorularınızı cevaplarken bir yandan da çizimimi yapacağım. Şimdi ilk sorumuz, videoda kendinden bahsedip seni daha yakından tanımamızı sağlayabilirsin. Bir arkadaşımız böyle bir şey yazmış. Hemen anlatayım. Ben Dilara Vardar. Akdeniz Üniversitesi'nde grafik tasarım bölümünde okuyorum. Lisede de bu bölümü okuduğum için bölüm hakkında birazcık bilgi sahibi oldum. Ama tabii daha çok yolum var. Var olanlarla kendimi geliştirdiklerimi birleştirip size bir şey anlatmaya çalışıyorum. Böyle bir kanal ve Instagram hesabı nişim var. Size bu şekilde faydalı videolar çekmeye çalışıyorum. Hem grafik tasarım hem çizim hem de sanat üzerine. Sanat üzerine birazcık az oluyor gerçi ama <laughs> bu şekilde bir şey yapmaya çalışıyorum. 21 yaşındayım. Bu arada buraya en çok böyle beni rahatlatan bir desenim var. Onu yapacağım çünkü çok seviyorum. O beni çok iyi hissettiriyor. Aynı zamanda çizmesi de daha hani şu an için daha kolay olur. Ben bu çizimi böyle her yere yapıyorum. Neden bilmiyorum. Mesela okuldayken falan kendi alanında olmayan derslerde genelde tembel bir <laughs> öğrenciyim. Tembel değilim de hani insan genelde sevmediği şeyde çok fazla çalışamıyor. Aslında emek verdiğin zaman bir şey yapabilirsin ama böyle sınav kağıtlarına falan hep bunları çizerdim. Yani notlarımı tahmin edebilirim. <laughs> Şimdi diğer sorumuza da geçelim o sırada. Bir arkadaşımız direkt özelden de sormuş. Uzun uzun birkaç tane sorusu vardı. Hobilerin neler, ne yapmaktan hoşlanırsın? Hayallerin neler? Şimdi ilk önce hobilerimden bahsedeyim. Ben ukulele çalmayı bayılırım. Müzikle ilgilenmek beni çok rahat hissettiriyor böyle. Şarkı söylüyorum aslında ama şarkıda tabii şey değilim, profesyonel değilim. Kendi kendime söylüyorum. Lisede falan çok sahneye çıkardım. Çok hoşuma giderdi. Eskiden voleybol çok oynardım. Voleybol oynamayı çok özlüyorum ama şu anda oynayacak arkadaşım yok. Ve voleybol oynamayı unuttum. <laughs> Artık muhtemelen çok kötü oynuyorumdur. Emin değilim. Zaten var ya öyle bir öğrendim ki ben voleybolu. Korkarsınız. Yani gerçekten bayağı uzun bir süreçten geçmiştim voleybolu öğrenme aşamasını. Ukulele çalıyorum, gitar çalıyorum. Şimdi kendime şey aldım. <laughs> Kalimba aldım. Çizim yapmayı çok seviyorum. Gezmeyi çok severim. Az önce kardeşime sordum hatırlamak için. Neyi sevdiğimi unuttum. <laughs> İki tane şey bir anda yapıyorum ama kafam karıştı. Gezmeyi çok seviyorum. Aşırı hoşuma gidiyor böyle. Araştırma yapmayı çok seviyorum. Çok tuhaf bir hobi. Böyle gecenin bir yarısında böyle saçma sapan şey araştırıyorum. Saçma sapan değil mesela genelde de. Benim babam da böyleydi. Herhalde <laughs> ondan geçti bilmiyorum. O da böyle bir anda odasına girerdik. Bir bakıyorduk böyle sarımsak suyunun faydaları. <laughs> Hani tuhaf tuhaf şey araştırırdı. Çok tatlı bir adamdı. Son yıllarında böyle adam oturup bildiğiniz şey sushi yapmayı öğrenmişti. Araştırıp kendi kendine. Ondan aldım muhtemelen bu huyumu. Yani grafik tasarımı çok seviyorum. Grafik tasarımla alakalı bir şey araştırmayı falan, ilgi alanlarımla alakalı bir şey araştırmayı çok seviyorum. Grafik tasarıma saplantılı hale geldim sanırım birazcık. Bilgiler öğrendikçe daha çok da sevmeye başlıyorum. İnsan bildiği şeyi daha çok seviyor ya böyle. Bunları aktarmayı da çok seviyorum aynı şekilde. Araştırma yaparken genelde böyle bir şeyin nedenini sorguluyorum. En çok merak ettiğim küçükken ne olmak istiyordun ve şu an neredesin, ne kadar gerçekleştirdin diye bir soru sormuş.
Buraya şimdi küçük resmimi koyacağım. Çünkü küçüklük resmimi çok seviyorum. Her yere yapıştırıyorum. Küçükken ressam olmak istiyordum. <laughs> Hocalarıma söylüyordum bunu. Tabii daha ilkokulda falan yani. Aç kalırsın saçmalama. <laughs> Böyle şey yapıyorlardı bana. Kızıyorlardı. Hani saçma sapan hayaller kurma, başka hayaller kur. Para getirecek şeyler yap falan. Ama neden bilmiyorum. İstikrarlı bir şekilde bu yolda devam etmeye <laughs> karar verdim. Yani sevdiklerim için aç da kalırım dedim. Yani geç kalmadık Allah'a şükür de. Yani zaten ressamlık üzerine okumuyorum. Grafik tasarım okuyorum ama illüstratör olmak istiyorum. Yani grafik tasarımın bir parçası olan illüstratörlüğü yapmayı çok istiyorum. Şu anda da hayalim grafik tasarım üzerine ilerlemek, yani gerçekten güzel bir yere gelmek istiyorum. Zaten yapıyorum şu an freelance olarak ama mesela kendi şahıs şirketimi falan kurmayı çok isterim. YouTube'da falan birazcık büyümek istiyorum. Daha fazla insana güzel şeyler, faydalı şeyler ulaştırmak istiyorum. Bir de eğitmenlik kısmında bir şey yapmayı istiyorum. Zaten YouTube'da da hani kendimi de bu kısımda geliştirmeye çalışıyorum ama tabii bunun üzerine eğitim falan almak da isterim yani. Sevdiğim alanda bir şey anlatırken böyle kendimi çok mutlu hissediyorum, rahat hissediyorum ve mesela karşıdaki insanın fayda aldığını görünce aşırı seviniyorum. Mesela bana mesaj atıyorsunuz ya böyle bir şey öğrendim falan. Aa, diyorum, böyle çığlık atıyorum, kardeşime gösteriyorum, diyorum bakın bana böyle bir şey yazmış falan, heyecanlanıyorum. Size de yazıyorum. <laughs> Yani belki samimi buluyor musunuz bilmiyorum o tepkimi ama harbiden çok seviniyorum. <laughs> Çok mutlu oluyorum yazdığınız şeylere. Yani fayda vermek beni çok mutlu ediyor ki ben de çevremde kimse benim ilgilenmiyordu. Yani resimle veya şeyle böyle grafik tasarım hiçbir kimsem yoktu yani. Lisede grafik tasarım seçtim ama çok ve o zamanlar hiçbir şey bilmiyordum. Mesela bana hiç yol gösteren, hani şu şuydu diyen kimse yoktu hani. O yüzden ben de aslında birazcık o durumda olan insanlar mesela görüyorum bana mesaj atan falan. Destek olmaya çalışıyorum falan. Tabii bilgim kadarıyla da yanlış bilgi vermek istemem çünkü bildiğim kadarıyla vermeye çalışıyorum. Bilmediğim şeyleri yönlendiriyorum. Diyorum arkadaşlar şuraya gidin, buraya gidin falan. Eğitmenlik alanında çalıştığım yerde bir çocuklara eğitim vermeye imkanım oldu. Böyle bir şeyler yaptım. Freelance çalışıyorum ve okuyorum yıllardır. Bakalım umarım güzel bir yere gider. Yetenek sınavı hakkındaki deneyimlerinizi anlatsanız çok güzel olurdu yazmışlar. Hemencik anlatayım sizlere. Yetenek sınavı çalışmam gerektiğini lisede 11. sınıfa giderken <laughs> fark ettim. Arkadaşlarım başlamıştı. Dönemin sonunda başladım. Çünkü birazcık ailevi sıkıntılarım vardı. Sağlıklı bir durumlarım falan pişman. <laughs> Biraz tuhaf bir durumum vardı o zamanlar. Doku sanatta eğitim aldım. Ben gittim direkt Bülent abi var orada. Bülent abiyi o kadar çok sevdim ki dedim ben başka bir yere gidemem. Direkt burada <laughs> eğitim alırım dedim. Çok sevdim Bülent abi. Atölye hocam çok tatlı bir insan. Bir de o zamanlar birazcık böyle zor zamanlardan da geçtiğim için o da bana birazcık psikolojik destek olmuştu. Ay. O yüzden de böyle birazcık nasıl desem duygusal da bir bağ oldu aramızda oradaki herkesle. Orada bayağı temel sanat eğitimi aldım. Yani güzel şeyler öğrendim. Yasin abi vardı orada. İşte şimdi sanırım kurslara ayrıldı. Hatta sanırım diye <laughs> ayrıldı diye biliyorum. O da perspektif konusunda. Ya yemin ederim ben böyle bir insan görmedim ya. Adam harika.
<laughs> Perspektif konusunda çok iyi. Yani gerçekten Yasin abiden perspektif konusunda çok fazla şey öğrendim. Bülent abiden de imgesel konusunda çok fazla şey öğrendim. Çok fazla şeyi öğretti gerçekten. Güzel bir süreç. Sonra aman tanrım sınav zamanları. Şimdi size onları anlatayım. Felaketler yaşadım. İlk sene şeye girdim. Mimar Sinan'a girdim. Marmara'ya girdim. Trakya'ya girdim. Bir de Aydın'a girdim. Aydın'ı kazandım. Trakya'yı kazandım. <laughs> Marmara'da o sene listeleri yayınladılar. İlk liste, hani iki aşamalı o. İlk listeye yayınlamışlardı ve geçtin diye gözüküyordu. Ben de dedim ki başardım. Ama başarım. Sonra listeleri sildiler. Sonra yani listede adım yoktu. Ben de dedim kazanamamışım. Ama nasıl oldu anlamadım. Böyle o kadar şaşırmıştım ki yani ve çok üzülmüştüm ve çok çalışmıştım ben. Gerçekten aşırı çalışmıştım yani. Marmara'yı kazanamamıştım. Sonra Mimar Sinan'da da direkt kağıdım yok. Muhtemelen yaptığım bir şeyden dolayı kağıdım geçersiz kılındı, bilmiyorum. Çünkü listenin üstünden, yani elin üstündekiler yayınlanmıştı ama orada ismim yoktu. Altındakileri de yayınladılar o sene. Sanırım talep olmuş, bilmiyorum. Ama orada da numaramı bulamadım. Geçersiz mi sayıldı, gözükmedi mi, yoksa ben mi göremedim bilmiyorum. Ama çokça kontrol ettim. Yoktum yani, bilmiyorum. O zamanlar <laughs> bayağı çökmüştüm. Çok çalıştığım için tabii depresyon falan pişman. Zaten sağlıklı ve ailesel problemlerim olduğu için bayağı yani sıkıntılı geçmişti o dönem. Kursu bıraktım. Sonra şeye gittim. Antalya'ya taşındım. <laughs> Antalya'ya taşındık ailecene. İnsan sanıyor ki ben okul için Antalya'ya geldim ama ben önceden taşınmıştım buraya. Sonra sen acaba İstanbul'a geri mi dönsem falan pişman diye düşünüyordum falan ama full o sene evde çalıştım zaten. Sonra tam sınav haftası. Sınav haftasında korona oldum. Öyle İstanbul'daki falan yerleri denemek istiyordum. Ama sınav haftasında korona olduğum için Akdeniz Üniversitesi'nin bile yetenek sınavına giremeyecektim. Ödüm koptu. Bizim dekan yardımcısı vardı. Onun numarasını bulduk. Onu aradık, dedik işte yani ben böyle kayıt yaptırdım ama ben korona oldum. Ne yapacağım? Nasıl gireceğim? Çünkü seyahat yasağı vardı o sırada. Hani otobüse bile binemiyorsun. HES kodları falan vardı ya. Ve hani gözüküyordu benim korona olduğum. Şaka gibi bir olaydı böyle. Sonra onlar beni siperlikle falan ayrı bir yerde aldılar. Birkaç kişi daha girdi. Ay o gün de çok kötüydü ya. Ben böyle insanlara davranmayı sevmiyorum böyle. Benden uzak <laughs> o tarz davranmayı hiç sevmem böyle. Ne bileyim. En zor zamanda bile biraz olsun şey yapmaya çalışırım. Ama <laughs> o gün var ya kendimi böyle veremli gibi hem siperlik, kafamda siperlik var, maske var, iki tane maskem, siperliğim. Ay çok kötüydü. Bir tane kız geldi bana yaklaşıyor. Ben diyorum benden uzak dur. Bir de bazıları maske takmamış geldiler. Bana çarpanlar oldu, şeyler oldu. Artık o gün valla ne oldu bilmiyorum ama yani uzak durmaları için her şeyi yaptım ama çarpanlar oldu, bilmiyorum artık ne oldu. Girdim, kazandım Allah'tan ama bayağı böyle ecel teri döktüm o sınavda. Çünkü yani iki maske Hastayım. Bayağı ağır geçirdim ben koronayı. Gerildim çok fena. Olsun. Kazandım. Güzel oldu. Hobilerin hakkında olabilir ya da sevdiğin dizi filmler. Bir de videomda ukulele görmüştüm. Çalıyor musun? <laughs> Zaten işte bahsettim ukulele çaldığımdan, şeyden, hobilerimden. Dizi filmlerden bahsedeyim. Sitcom izliyorum genellikle. Çünkü şey neden derseniz sitcomlar bana şey geliyor böyle, herkesin insan olduğunu gösteriyor. Çünkü mesela atıyorum çok güzel oyuncular, çok yakışıklı insanlar ya da böyle kafamıza koyduğumuz etiketler olur ya bazı insanlara, insanlıktan çıkartırız mesela onları. Ve onun olmadığını gösteriyor bana. O beni çok mutlu ediyor. Çünkü mesela her insanın insani yönleri <laughs> vardır. Yani kimse o kadar şey değildir. Mesela biz bazen bunu yaparak da insanlara baskı da yapmış oluyoruz. Çünkü öyle bir şey yok. Yani hepimiz insanız. Hatalar yapabiliriz, şeyler yapabiliriz, saçmalayabiliriz. Mesela oradaki karakterlerin başına tuhaf tuhaf şeyler gelmesi bana kendimi rahatlatıyor diyorum. <laughs> Mesela ben çok rezil olan bir insanım. Neden bilmiyorum. Kendimi durup durup rezil ederim tuhaf yerlerde. Allah'tan çok kötü bir dönüt almadım ama kendi kendimi rezil ediyorum yani. Öyle şeyler yaşamaları bana şey geliyor böyle. Gerçek hayatta da var ya, hoşuma gidiyor o yüzden. Yani bazıları tabii çok kurgu oluyor da ama onun dışında yani çoğu insanın yani onların yaşadığını, insani olduğunu hatırlattığı için bana en çok sitcom izlemeyi seviyorum. Onun dışında dedektiflik filmlerini severim. Bu aralar Rizzoli ile İzole istiyorum. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Çok sevdim. Ben çok fazla dizi film izliyorum ya. Annem falan benim çok dizi film izler. Anneannemler de öyle. Bizde sürekli dizi film her zaman açıktır yani. Bir diskimiz var. Allah ne verdiyse bütün filmleri oraya doldurduk. Annem çok fazla cinayet dedektiflik dizisi izliyor. Kitap falan çok okuyor bu konularla alakalı. Birazcık travmam oluştu bu konularla alakalı. Hiç hoş değil. Geçenlerde anneannemlerdeyim. Dayım uyuyor, tamam mı? Yani böyle bir aile yok ya. <laughs> Kafayı yemişim bile. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Yani uyumak için arkada cinayet filmi açmışlar. Ben de yani korkarım ben öyle. <laughs> Diyorum ya ben sitcom izliyorum. Öyle şeylerle işim olur mu benim? İçeriden ses geliyor. Ben çok geç uyuyorum. Kapatayım dedim yani insana uyanmasın falan diye bir gittim. Önüme bir tane böyle <laughs> şey çıktı bir anda. Bugünden beri uyuyamıyorum. Biraz da travmalardan bahsedelim yazmış. Ben de özelden sordum. Mesela ben dedi otobüslere binemiyorum. Senin fobin ne dedi. Öncelikle fobim korku filmleri <laughs> dediğim gibi. Cinayetli minayetli öyle şeylerden çok korkarım. Bir dönem çizim yeteneğini sanki hiç kaybolmuş gibi hissettiğin oldu mu? Olduysa nasıl atlattın yazmış. Tabii ki yani bu çok oldu. Çevremdeki insanların da başına çok geldi. Hatta özelden de cevap vermiştim sana. Bir zaman sonra artık mesela temelleri aldıktan sonra hani bir sınırda gerileyebiliyor çizim. Yani çok aşırı yani olmuyor ama daha tam gelişme sırasındayken, tabii daha şimdi gelişiyorum ama tam böyle gelişime daha yeni girişmişken çok oldu. Yani dedim ne oluyor bismillahirrahmanirrahim, <laughs> ne yaşadım falan oluyordum böyle. Ya ben en çok ise kendimi zorbalayan bir insanım ama yapmamalıyız. Yani kendimize kibar olmalıyız, şey olmalıyız. Bunun bir zaman içerisinde geliştiğini bilmemiz gerekiyor. Bana böyle bir his geldiği zaman, mesela yetersiz hissettiğim zaman kendimi vesaire, bunun bir şey olduğunu hatırlatıyorum kendime. Bir yol olduğunu ve bu yolu yani başını yürümeden sonuna ulaşamayacağımı hatırlatıyorum kendime. Ki öyle olduğu zaman gerçekten de sonuç alıyorum. Bazen de şeyden dolayı olabiliyor. Hani Bunun çok kolay olduğunu düşündüğümüz için. Ha, çok kolay, herkes yapıyor falan. Öyle değil. Yani bir süper insan değiliz. Hiçbir şey bir anda beyninize yükleyemezsiniz. Çok emek vermek, üzerinde durmak, devam etmek lazım. Resim çizmeye nasıl karar verdin diye bir soru gelmiş. Ben küçükken başladım <laughs> çizim yapmaya. Çok seviyordum çizim yapmayı. Küçükken daha bebiştim yani. Yani liseye girdiğimde aslında birazcık teknik çizime başlamıştım ama tabii tam profesyonel olarak hani eğitim aldığım yer kurstu. Yani kurstan aldım, atölyeden eğitim aldım. Daha küçükken kursa gitmeden önce çizim hesabım falan vardı. Şey konusunda kendimi çok geliştirmiştim. Benzetme. <laughs> Hep böyle birilerini çizerdim. Yok Sherlock'u çizeyim, yok onu çizeyim, sevdiklerimi çizeyim, yok. Portre siparişi almaya başlamıştım. Paraya ihtiyacım vardı o zamanlar. Malzeme almak için falan kendime. Aslında paraya ihtiyacım olmasa bile ben kendi aile falan yük olmayı sevmiyorum. O zamanlar böyle çizim siparişi yapıp satmaya başlamıştım. Sonrasında grafik tasarım işleri falan almaya başladım. İllüstratörlük falan yaptım bazı yerler için. Freelance olarak çalıştım. Genellikle böyle freelance işler falan aldım. İşler profesyonel evrilmeye başlamıştı. Sonra tabii üniversiteye geçince iyicene <laughs> şey oldu. Hele mezuna kaldığım zaman da bayağı bir iş almıştım. Sonra çalıştım falan. Şu anda devam ediyorum bakalım. Çok emek verdim. Yani çok pratik yaptım. Neredeyse her gün çizim <laughs> yaptım diyeyim. Ama tabii doğru çizim yapmak, doğru şeyde çalışmak önemli. Onu söyleyeyim. Bazen yanlış şeye çalıştığım için çok zaman kaybettiğim de oldu. Ona dikkat edin. Yani doğru şeylere çalışmaya dikkat edin. Çok değil akıllıca çalış derler ya. O önemli bir şey gerçekten. Liseyi nerede, hangi okulda okudun? Bu bölüme hazırlanmak için iyi liseler şart mı? Ben İstanbul'da yaşıyordum eskiden. Aydın Doğan Meslek Lisesi'nde okudum. Çok güzel bir okuldu ya. Çok seviyorum. Lisemi çok severim. Grafik tasarım bölümünde okudum işte orada. Değişik bir okuldu. Size birazcık lisemden <laughs> bahsedeyim. İnsan özel okul sanıyorlar ama bildiğiniz devlet okulu yani. Ama butik okuldu yani. Özel bir tasarımı vardı mimarisinde falan. Bizim mesela okulda faaliyetlere çok önem verilirdi. Mesela çarşamba günleri dersler erken biterdi. Diğer ders günlerine eklerlerdi o saatleri. O çarşamba günlerinden mesela ya tiyatro eğitimi ya gitar eğitimi ya da şey eğitimi alıyordunuz. Dans eğitimi alıyordunuz. <laughs> Ben hem tiyatroya hem de gitara gitmiştim. Oradan bayağı bir şey, eğlenceli şeyler çıkarmıştım. Bir sürekli sahneye çıkardım o zamanlar. Nostalji günü yapmıştık okulda falan. Tabii sorunun dışında kaldı birazcık ama anlatmak istedim liseyi. Lise arkadaşlarımla hala, ya şu anki en yakın arkadaşlarım hala lisedeki arkadaşlarım da. Grafik bölümü de çok güzeldi. Hocalarımız çok tatlıydı. <laughs> Ben hala görüşüyorum hepsine. Yazarım yani, iletişime geçeriz. Bize çok güzel şeyler sunan güzel bir okuldu. Tabii şu anki hali nasıl tam bilmiyorum ama bizim dönemimizde güzeldi. Çok güzel günleri oluyor. Mesela yıl sonu mezuniyet gösterileri falan oluyordu. En yakın arkadaşım Özge ile o zamanlar bir sergi açmıştık. Bizim oradaki Hasan hocam vardı benim. Hasan hocam bizim için ilk defa okulda kişisel sergi açmıştı. O kadar <laughs> sevmiştik ki. Gel gelelim şey kısmına, güzel lisede okumak şart mı kısmına. Değil, kesinlikle değil. Her bölümden, her okuldan, her şeyden gelen insanlar oluyor. Yani hiç kendinizi öyle yıpratmayın. Anadolu Lisesi'nden mesela sınıfımızda çok insan var. Cidden çok güzel çizimleri falan olan, tasarım zekası olsun, ileri seviyede olan mesela arkadaşlarımız var. Anadolu Lisesi'nden gelip. İşte yetenek sınavı kursuna gitmişler zaten. Eğer yetenek sınavı kursuna giderseniz öyle arayı kapattı Kapatırsınız zaten. Bazı insan şey yapıyor, onu da aklınızda bulunsun bir öneri olarak. Mesela okulunu açığa alıyor son dönemde veya 12. sınıfın tamamında. Yetenek sınavı kursuna gidiyorlar açığa alıp da hani açıktan dersleri hallediyorlar. Bana mantıklı gelmişti o şey ama tabii yapın edin net bir şekilde asla kimseye bir şey demeyi sevmiyorum ben. Çünkü herkesin hayatı şeyi falan farklı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hem böyle sohbetli, muhabbetli bir video çekmek istemişim. Benim için güzel oldu. Sizin için de umarım güzel olmuştur. Yeni gelenler için de söyleyeyim. Çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler için beni takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.